Er, er, er. Başlıktan anlamadınız değil mi? <laughs> Plants versus. Zombies oynuyoruz. Bunu sanırım hiç çekmedim, hayır. Ve kimle oynuyorum? Başlıktan onu da görmediniz. Babamla. Baba, babuş nereye gidiyorsun?
Girmiyor muyuz? Şey.
Hayırdır, daha değil. Evet babuş, bugün kaç like gelsin bu videoya?
Bin.
Bir en fazla like alan videom yüz iki yüz falan yani.
O zaman beş yüz.
Bu videoya iki like istiyoruz. <laughs> Bu videoya beş like istiyoruz. Tamam, beş olsun. Eskiden on beş dilenirdik, şimdi beş istiyoruz. Bu ne, multiplayer? Hadi şunu şöyle yapalım. Babam için bu arada easy yapıyorum yani. Sırf babam, genelde ben mükemmel oynuyorum. Benim karakterim Ninja. Babamınki de ay. Evet. Hı. Babamınki de şu. Şimdi set çek işte. Babuş dur dur dur, üçgene bas, üçgene bas. Üçgene bas, ok de, üçgene ok de, ok de, tamam. Tamam arkadaşlar, şimdi oyunu size anlatıyorum. Üstteki benim, alttaki babam. Ee, oyunun amacı şu. En üstte bir tane bar var, görüyorsunuz değil mi? Ee, soldaki yani bitkiler en fazla olursa, yani ki bitkiler de biziz. Aslında zombiydik, ben değiştirdim. Ben köprüye gidiyorum babuş. <gasps> Babuş babuş, ulti attılar bana. Git. Kalkan açtım, kalkan. Heh. Babuş sen neredesin Allah aşkına ya?
Ben şeyin oradayım, tankın oradayım.
Ne tankı ya?
Tır var ya.
Biz burada bir şeyler yapıyoruz ama. İmp aldım, imp aldım. Biri var, biri var. Alıyoruz oğlum. Babuş. Gelsene köprüye.
Düşmanlarla mücadele ediyorum şu anda. Köprüye gelemem.
Ben köprüdeyim. Anam korsan geldi. Hayır, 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 vurun. Heh, tamam, çok güzel. Bu ne, elektrik slider? Hayır. Öldürdüm. Bu ne, biri var orada. Heh. Arkamızdan biri mi vuruyor? Eyvallah. Kimse yok. Ya bir geliyor, bir geliyor. Elektrik slider var orada. Çumpır. Ha, anam. Babuş yardıma geldim.
Neredeler o ben?
Şunda kelebek olan şahıs benim. Ha, patlıyor, patlıyor. Selamun aleyküm hacı. Ben niye sana vuramıyorum ki? yirmi canım kaldı. Hala vurmaya çalışıyorum ki vurdum. Ne var? Ne vuruyor bana ya?
Köprüye geri gidiyorum. Canım ne kadar azalırsa olsun.
Arkadan geliyorlar. Nerede ama ben göremiyorum ki.
Arkadan dedin.
Bir yerden geliyor. Ha burada.
otuz on bir yeniyoruz babuş. <laughs> Öldün mü? Yok. Neredesin? Hey, burada biri var. Alstar var, Alstar. Heh, bizim çumpur aldı onu. Lay la lom lay lom lay lom lay lay la lom lay. Hiç kimse, sadece köprüyü koruyacağım ben. <gasps> Anam! Korktum be. Eke. Vur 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 vur. Tamam helal. Yanına geleyim mi? Ya kim bunlar ya? Anam.
Boş beni öldürdüler.
Geliyorum.
Boş ver ya. Ha, geldin mi?
Ben geldim.
Aha. Sen onunla mücadele et. Boş ver. Ha iyileştim.
Ben senden iyi oynuyorum.
elli bitmiş.
Enginar ölecek. Öldüm ben, boşa mı sıkıyor? Ölmüş.
Biz elliyiz. Niye bitmemiş?
Babuş, hayır kırk sekiziz. kırk dokuz olduk. Babuş. elli kazandık. Hoya! Kazandık arkadaşlar. Ne oluyor? Kim kazanmış? Plus is win. Bu kadar. Geldim. Merhaba arkadaşlar. Ee, köprüye giriş yaptım. Bura, buralar benden sorulur. Evet demiştim. Kaptan geliyor, kaptan geliyor. Çıkarın beni bu kaptan. Anam! Bu yaşı bizden soyulu size hayırdır. Bir şey diyor da ne diyor acaba? Çok merak ettim bak şimdi. Teşekkürle yapla. Ne oluyor? Ne, nereye gidiyoruz ki? Evet. Ne oluyor, ben geldim. Uf, ortaya giriş yapma şeklim. Çon çivi çin çin. Çan çan. Kimse benim arkadaşlarıma bulaşamaz. Vuracağım ki hep, hepinize ateş edeceğim ben. Bulaşamazsınız. İntikam aldım. Happy happy happy. Şimdi gelin. Şimdi gelin. Ha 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 ha. Nerede bunlar?
Aa, gördüm gördüm orada. Wizard, oha kaç kişi var orada. O dönüyor dönüyor, ona dikkat, ona dikkat. Kazandık. Woohoo! İyi bence. Gelin buraya. Nightcap'in gazabı geliyor. Canlı da göremiyoruz ki acaba. Bu kim? Ha, siz buraya almışsınız. Helal olsun. Aldınız mı o süper çakma süpermeni? Helal. Burada taramalı bilmem ne full soldier mi ne, nedir var? Ah ah ölüyorum. Ah. Devam ediyoruz. Başka kimler var acaba? Acaba acaba orada taramalı var. Tar tarım ben aldım. <laughs> Ne vuruyor bana? Ah! Aa gördüm. İmp vuruyor. Nereler? Çakma Süpermen bozuntusu da var değil mi orada? Evet. Merhaba. Ha, bu sen değilsin. Aa, aa. Ya ama yürüyüşüm çok güzel değil. Şuna bakın ya. Yürüyüş yakıyor ama. Yürüyüş çok çok. Aa, şuna bak. <laughs> Sen orada benim arkadaşıma bulaşıyormuştun. Öyle bir şeyler duydum. Öyle söylentiler varmış. Hepiniz bulaşıyormuşsunuz benim arkadaşlarıma. Siz hayırdır? Ha? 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 Kim bulaşıyormuş benim arkadaşlarıma? Anam elektrik oldu. Elektriği kaybediyorum. Yanımda doğdu. Ee, ben gidiyorum. Ne oluyor şu anda bilmiyorum. Bu kadar. Kaça kaç? Evet bekliyoruz. Plus bir hap bir hap. Normal açacağız değil mi babaş?
Hı hı.
Tamam. Yine tablodayım tabii babam yok. Kaç kişi öldü? on yedi kişi öldürmüş. Ben hep normal alacağım. Değil mi babuş?
Hı hı.
Normal aldım öyleyse. Lunch'a bastık. Lay la lay la lay lay, ben küçük bir mantarım. Kimse bana bulaşamaz, minnak bir mantarım. Hemencecik ölürüm. Hemencecik öldüm. Babam ağaç olmaya çalışıyor. Evet, ağaç oldu.
Aa! Ne oluyor? Ne oluyor? Ben geldim. Ne oluyor? Ne oluyor? Burada biri mi var? Kim var orada? Wizard mı var? Aldık. Ne oluyor? Burada burada kaptan var. Burada. Herkes burada lan. Neredeler ki? Ben nasıl öldüm? Kim öldürdü beni? Bir bu mu öldürdü? Ya cidden mi? Ee, ne oluyor? Bir adet lahmacun külahı siparişi. Ama hayır ama hayır. Hop nasıl da fake attım. Şak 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 sen öldün. İki adet lahmacun külahı siparişi var mı? Varmış canım. Ay beni siz öldüreceğiniz. Bunlar mı öldürecek beni? Ama canım sekiz, ne yapabilirim ki? Bu kadar. Woohoo! Hmm, tamam. Yine de bence iyi değil mi?
Yani bence
Normal oynadık bu sefer. Normali oynadık. Bence iyi.
girmiş.
Arkadaşlar en öndeki babam, ben yokum. Babam on altı kişiyi öldürmüş. Ben çok öldüm ama en çok ölenler de ben olmalıydım. Burada beş kez öldüm, çok değil aslında. Neyse hadi hard oynayalım. <laughs> Bu ne? Tractor'da. Citron. Aa, az para verdi. Babuş.
Hı.
Crazy diye bir şey var. Onu oynayalım. En zoru.
Hemen ölüyorsun girer girmez.
Onu açtım. Crazy diye bir şey. Bunu hiç durdurmayacağım bu arada. Hadi bakalım acaba nasıl öleceğiz babuş? Nasıl ölüm şekillerimiz olacak?
Bak geldim öldüm.
<laughs>
Ama şeyin içinde de olduk ya. Çatışmanın içinde de olduk. Olmadı yani.
Kara kara ukka. Pankek gibi bu taş ya. Ne oldu canım, ben geldim. Bana tek attılar. Boş bana tek attılar.
Burada hep böyle tek.
Neyse bizim takım arkadaşları iyi oynuyor en azından, değil mi? Ya dokuza dört yeniliyoruz, bu ne? Ah, dokuza yedi yeniliyoruz şu an. ona yedi yeniliyoruz.
Bak bir tane vurdu.
Aha ona dokuz.
Bu işte benim.
Uzaktan sıkacağım ben.
Böyle böyle gidiyorum babuş. Işınlandı ışınlandı. Babuş birini aldım.
Vay büyük beceri.
Anam.
Ha ben de. Ben de bir iki tane indirdim.
Ben öldüm. Babuş ama sen daha güçlüsün benden.
Ben üç oldum.
Haksızlık, sen benden daha güçlüsün. Canına baksana.
Ya da bu karakterle ilgili. Gene öndeyiz. İyi.
Aa öne geçmişiz. Crazy'yi kazanırsak var ya, YouTube aleminde dünyayı kazanmış oluyor. Bu, bu ne geçiyor buradan hep? Bomba atıyor biri. Kim o? <gasps> Babuş asıl V S burada.
Ya biz de yanlış yerdeyiz ya. Hepimiz o tırın oradayız.
Ben buraya saklanacağım. Burası şu an en güvenli yer olabilir. Bak bu benim. Gel.
Geldik geldik.
Burada saklanalım babuş biz.
O iş saklanarak oyun mu?
Ya babuş Brawl Stars gibi işte burada saklanalım, ne güzel.
Bence keşke saklansaydık ya. Ben hemen gireceğim.
<laughs> Şey oraya adımını attın. <laughs> Uçtun ha.
<laughs>
<laughs>
Neyse Allah'tan bizim diğer botlar iyi oynuyor.
Layla moyla lom. Tek attı. Tek attı harbi. Bana bir ultiyle şöyle omuz girdi. Ben öldüm. Vay canına. Oo babuş nasıl aldın onu? Onu sen aldın.
Ben almadım yanındakiler indirdi.
otuz üçe yirmi dokuz öndeyiz. otuz dört olduk. Babuş al onu, al al al. Vur vur. Vur. Ben ne yapıyorum ya?
Benden önce bizim botlar öldürüyor.
Bunlar bot değil bence babuş.
Bot.
Babuş engineer var, engineer.
Ah ben bir tane indirdim. Ar- arkadan vurdum.
Ben aldım onu.
<laughs>
Onu ben aldım. Ha sen almışsın. Bu şu hiçbir şey yapmıyor. Engineer'ın botu. Bu ne? Bu ne? Bu. Ha bu şey. Kaktüsün şeysi. Burada da kaktüsün şeysi var. Anam! Elektrik bilmem ne vuruyor babuş. Ben, ben nasıl tek yedim? Ben nasıl harbi ben nasıl tek yedim? O şöyle Crazy'de kazanırsak bize daha çok para verir sanırım.
İnşallah.
Bakak tamam.
Ne bir şey de hadi. Bir kişi daha alacak. Kazandık. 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 Wow. Crazy kazandık. Plants Vine. dokuz farklı oda. Uçuçuna, uçuçuna. Bakalım ne kadar para verecekler. Dur dur şeye bakalım, liderliklere. Boş ver, ikimiz de varsak yani ne diyeyim. İkimiz de yokuz, biliyordum bunu. Zaten ikimizin ama şeyi ne ki, şansı ne ki? Paraya bakalım. iki bin daha fazla verdi. Ya haksızlık. Bir de hard oynayalım babuş. Hard'da oynayıp kapatalım mı videoyu?
Evet.
Hard'ı kese kese oynayacağız ama video uzun oldu, on altı. Evet, selamun aleyküm, ben geldim arkadaşlar. Merhaba. Hard oynuyoruz bu sefer. S L M.
Dönüşemeden öldüm yani.
Babuş bana tek attılar. It is action here. Beni iyileştiriyorlar mı? Yok. Bu ne ya?
Saklanmış.
Kaç kaç babuş?
Kendisi de öldü mü? on altıya on bir öndeler.
Bu sen neredesin? Ben seni bulamıyorum. Sen neredesin?
Tırın orada.
Neyin orada?
Tır var ya.
Ama orada çok bitki var.
Sen köprüdesin aramızda falan.
Gelsene köprüye.
Hoş gelsene köprüye.
Geleceğim. Ya bazıları şey yapıyor ya.
Herkese savaşıyorum ben bunu.
Pusuya yatıyor. Uzaktan vuruyor ya.
Geliyor, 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 geliyor. Ama senin canın çok fazla. Haksızlık.
Sen de o karakteri seç.
Aha. Ih. Da. Ih.
Neredeler babuş?
Buradalar. Uf.
Öldürdüler.
Git git git. Hayır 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 ölmeyeceğim, yardım et. Öldüm. Ne oldu?
Ben tam odun attım. Bir tane bitki aşağıdan geldi yedim. Ben öldüremedim. Ne oldu bana ya? kırk dört kırk üç. kırk yedi kırk beş. Hadi be. Kazanabiliriz sanki.
kırk altı kırk kaldı. kırk yedi oldu zombiler. Hadi. Hadi canım, iki kişi. iki kişi.
kırk sekiz kırk dokuz.
Babuş bir kişi kaldı.
Ben ölmeyeceğim. Ben uyandım.
kırk dokuz kırk dokuz.
İşte ölmeyeceğim, bekleyeceğim. Ah, kazandı.
Sonuncusunu ben öldürdüm. Sonuncusunu ben öldürdüm.
Aa, onlar kazandı.
Hayır.
Onlar kazandı.
Ha.
Senden önce öldürmüş.
Sen mi öldün?
Ben ölmedim. Ben bay, şey baygın haldeydim. Öldürmedim.
Ya babaş ya. Öf. Sen nasıl oradasın?
Kıskandın mı?
Hayır, merak ediyorum. Sen nasıl orada olabiliyorsun? Senden fazla kişi öldürmüşüm var ya. Bakalım ben kaç kişi öldürmüşüm. Ben sonuncuyum. Ben iki kişi öldürmüşüm.
Sen hep böyle bir karakter seçme ekranında falandın sanki.
İki kişi öldürmüşüm.
Kaç kere ölmüşsün?
yetmiş beş. <laughs> Ama sen altı yüz kez ölmüşsün.
Altıdır o altı. Ben yok ya, ben toplamda iki kere mi ne öldüm? Yanlış yere bakıyorsun.
Ya altı yüz kez ölmüşsün işte baboş. Ya ölümler nerede onu bilmiyorum ki. Öf. Birinci sensin, ben sonuncuyum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.